Hazreti Muaz radıyallahu an Efendimiz de Resulullah'a dedi ki bir şey söyleyebilir miyim ya Resulallah? Tabi dedi buyur dedi. Ben seni çok seviyorum sen de beni çok sevdiğini söyledin. Bu beni sevdiğini söylediğin gün bana öyle bir şey öğret ki ya Resulallah bana öyle bir şey söyle ki bu bana hem dünyada fayda sağlasın hem de ahirette faydası olsun. Peygamber Efendimiz çok tebessüm etti. Yüzü güldü. Yani mal istemedi, para istemedi, dünyalık bir şey istemedi. Bana bir şey öğret ki dedi. Bu bana dünyada da ahirette de faydası olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Ey Muaz, hangi namazın sonunda olursa olsun, namazlarını bitirdiğin zaman şu duaya devam et." şunu hiç terk etme olur mu? Buyur ya Resulallah, Peygamberimiz şu duayı öğretti Hazreti Muaz'a. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetik. Allah'ım bana öyle bir nimet ver ki, beni öyle nimetlendir ki, e'inni beni nimetlendir bana ver. Ala zikrike, seni zikretmeyi. Ve şükrüke, ve sana teşekkür etmeyi. Hem Allah'ı hatırlamak, zikretmek demek, aklına getirmek. Mesela bazen hani biz bir mecliste oturuyoruz. Birden diyoruz ki, ya Mehmet hatırlıyor mu askerde bir Manisalı bir çocuk vardı diyoruz değil mi? Yanındaki de diyor ki ya nereden aklına geldi şimdi Manisalı? Hayırdır? Ya işte gönlüme düştü. Veya rüyamda gördüm. Bir şey oluyor. Önünüzde araba giderken kamyonun plakasına bakıyorsun. Aa 65 diyorsun. Van plaka diyorsun. Van'dan benim bir arkadaşım vardı. Ali diyorsun mesela. Asker arkadaşım filan. Aklına gelir ya bu zikretmektir işte. Hatırlamak. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.